Şanlı! Ya ne kadar gerizekalı bir herif bu ya. Ne kadar gerizekalı bir herif. Biz nasıl duymuyoruz onu anlamıyorum. Hadi hadi aç şu telefonu ya, hadi. Carlos'u ara Carlos'u. Aradım, açmıyor o da. Ya neredeler bunlar, ne yapıyorlar acaba? Nereden bileyim var ya, bunun çıkınca var ya ben... Mal abi Çinli çünkü, bizim Çin restoranı açmamız zaten saçma. bir abi söyledi ilk gördüğü zaman, bu ne lan dedi, bu ne? Bizim beynimiz basmadığı için tabii. Yaren de dönmedi aramaya. Bahadır'da da anahtar yok. Ya ben Kandemir abi arıyorum. Yok yok arama Kandemir abi. Arama o meşgul falandır işi vardır onun. E acil durum. Böyle bir durumda kızacak değil herhalde. Ya sen arama. Sonra bize laf ediyor. Yok amatörler şunlar bunlar falan diye boş ver. E ne yapacağız? Sabaha kadar burada mı kalacağız? Dur ben Carlos'u bir daha arayacağım. Bir şey diyeceğim. Bizim çocukların yanına mı dönsek ya? Ben ne diyorum ki? Komple çocukluğumuza mı dönelim? Niye dönüyoruz çocukluğumuza? Niye biliyor musun? Çünkü çocuk dediğin şey, içinden geleni yapıyor. Aklına gelen şeyi yapıyor. Nasıl yapıyor ya? Ne yapıyor? Atıyor misal. Canı öpmek mi istiyor? Öpüyor mu? Öpüyor. Ya gerçekten hevesimi kaçırdınız ama artık ya. Üf, aman tamam, tadımız kaçmasın hemen dur. Ya tadımız kaçtı zaten yaren ya. Hah, Ferda arıyor? Hı. O zaman alan ben buna. Kuzen, niye arıyorsun? Aramasan keşke. Ya oğlum sen niye telefonunu açmıyorsun bir saattir seni arıyorum ben? Hemen dükkana gelmen lazım, acil. Ne geleceğim dükkana ya? Hayatta gelmem dükkana dükkana. Ya oğlum kitli kaldık, kitli kitli. Şanlı geri kapıyı üstümüze kitlemiş. Kitli mi kaldınız? Nasıl ya? Ya basbayağı açtı, işte kitlemiş. Kimle kaldınız? Dari, Der, Ha. İyi, tamam. Tamam, tamam. Tamam, halledeceğim ben, tamam. Cık. Ne olmuş oğlum Ferdi'ye? Her ile dükkanda kalmışlar ya. Kilitli. Hı. Vay, samanlık bir nevi. Genç bedenler, serseri aşıklar. Seyranlık olur orası oğlum. Bırak, kalsınlar orada. Ne yani, yürüsünler mi diyorsun? Yürüsünler tabii oğlum, aynen. Olmaz, imkansız. Ne oldu, ne yaptılar? Kavga mı ettiler bunlar, ne yaptılar? Yok, onların kavgasından değil. <laughs> Kandemir abi. Kandemir abi. Ne oldu? Kandemir. Öğrendi mi Kandemir abiden bunları? Ya Kandemir abi Ferdi'nin Ceyhun'a yumruk attığını öğrendi. Bayağı benim arkamdan iş çeviriyorsunuz diye kalayladı bizi. Bravo vallahi söylemeyin siz bana bunları. Bak vallahi çok üzüldüm oğlum şu an. Biz çok yakınız ben bana niye söylemedin? Ya. ya kızım sen üzülme diye. Ya nasıl siz bana Malatyalıyı söylemediniz? Aynı hesap işte. Ya aynısı be yaren işte. Aa. Ya neyse işte Kandemir abi geldi. Bir ton bağırdı, çağırdı. Dedi eğer bu aşk işlerini bitirmezseniz dedi Derya'yı ekipten gönderirim dedi. Ya o abinin de tersi çok pis ya. Tersi çok pis, çok pis tersi. Ama var ya. Kalbi yüreği var ya altın gibi bak. Kandemir abi be ya. Canımız, kanımız, canım. Şişt, hadi gidelim. yemin ediyorum daraldım iki saat oldu gelemiyorlar ya yok. Vakit bulmuşken bir yerlere gittiler herhalde. Neyse hadi çık bu kafadan. Ben varım burada korkma. Sen mutlusun galiba burada. Gel arada istiyorsan yat buralarda kal falan. Ben sıkıldım daraldım zaten sıcak. Bu kadar mı tahammülün yok sahiden ya? Kır git o zaman şu kapıyı hadi. Ya ne alakası var ya? Sen niye her şeyi yanlış anlıyorsun ki? Ferdi ben sana ne yaptım? Bu ne ya? Bilerek yapıyorsun. Sürekli beni tersliyorsun. Derya. Sen bana hep böyle ters davran, hep bağır, tamam? Ya tam bir şeyler böyle güzel gidiyor derken, ne bileyim bir şeyler paylaşıyoruz derken ne oldu da böyle oldu? Ben gerçekten bir şeyler hissettiğini düşünmüştüm. Beni çok kırıyorsun. ya bak, senin anlamadığın şeyler var, tamam mı? Biz birbirimizden çok farklıyız. Yani biz sana göre çok kirliyiz bir kere. Geldin gördün işte ya. Yaşadığımız yeri, büyüdüğümüz yeri gördün. Yani bizim Carlos'la var ya burada olmamız bir mucize ya. Hep Kandemir abi sayesinde. Bakma sen ya. Sen bizi böyle gördün işte. Altımızda ev. Cebimizde üç beş kuruş para. Üstümüzde üst baş falan. Biz bu değiliz yani anladın mı? Sen öyle değilsin ki. Baksana bir kendine yani. Sen tertemizsin. Ya diyeceğim o ki zaten... ...düşün yani tezgah bitince ne olacak? Sen kendi yoluna gideceksin. Kendi hayatına bakacaksın. Biz... Ya ...bizim var ya, nerede olacağımız belli değil. Yani yaşayacağımız belli değil. O yüzden... ...o yüzden bizden olmaz yani. Perdi benim bir tane hayatım var. O da ne yaşamak istediğimi biliyorum. Benim çok uykum geldi. Biraz şöyle kestireyim mi? Efendim Bahadır. Alo Ferdi ne haber? On dakika önce aradın beni, ne istiyorsun? Ferdi ben, ben çok ferah kullanıyorum abi. Bunlar bu masayı taşırlarsa, böceği bulurlarsa biz biteriz abi. Ferdi ne olur bana güven ver Ferdi. Oğlum halledeceğiz dedik ya, halledeceğiz işte. Ferdi bir şey olmaz de ne olur bir şey olmaz değil mi Ferdi? Olur Bahadır, yakalanırız biz. Tamam mı? Sen şimdi kitlen. Kendi kendine kitlen tamam mı? Psikopat takıntılı. Bir tane ya, bir tane normal insan. Bir tane normal insan hayatımızda Anahtar sende mi, balım? Ha, balım mı? Hı. Yok, bende anahtar oğlum sendeydi ya. Nasıl sende yok ya, sana verdim ya. Yok be oğlum. Allah Allah kızım. Ben de Bende, bende, biliyoruz bende olduğunu canım. Sırf sana balım diyebilmek için. Hı. Hatta bir şey diyeceğim ya. Seni telefonuma balım diye mi kaydetsem acaba? Aman yok be, cıvış cıvış yaren olarak çıksın adım ekranda bence. Yaren mi? Evet. Ne yareni ya? Yarenim yazıyor kızım. Yarenim, yarenim. Yarenim, yarenim. İyi, güzelmiş o zaman. Tamam. Ben ne diye kayıtlayayım sende? Carlos. Carlos mu? Evet. Carlos ne ya? Oğlum, Carlos işte... C K ile, K ile. Ne C'si? İngilizcesi de yok. İşte Carlos, C ile yazılıyor ya. Carlos diye okunuyor, yazılıyor. yazılıyor. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bir şey soracağım. Carlos senin gerçek adın neydi ya? hangi <laughs> gizli yapıyorsun. Yeminle unuttum oğlum. Sen benim adımı mı hatırlamıyorsun? Yemin ederim hatırlamıyorum. Ha, hep Carlos diyoruz oğlum. Kaç yıl oldu? Neydi oğlum? Söylesene. Nasıl kırıldığımı fark ettin mi? Kırılma kurban olduğum rencide de olma da baş harfini bir söylesene. Hayır söylemeyeceğim. Ay Allah aşkına tamamen unuttum. Söylemeyeceğim. İşte Ekrem miydi? Ekrem gibi bir şey. Ekrem ne ya gece gece? Ne Ekrem'i? Ekrem'si mi oldu? Ekrem diyor gece gece. Ne Ekrem'i ya? Ekrem abi, dedi bak. Şey ya bırak ben. Ekrem. Erkin. Ya Ekrem de be. Erkin. Gece gece Ekrem de be. Ekrem dedi ya. Gece gece. Allah Allah. Ekrem kim ya? Vay, kanefecilik. Kız uyuyor kız. Kız uyuyor, sen de biraz seyrediyorsun gibi değil mi şu an? <laughs> Bakmaya doyamam acılık. Şişt, bir şey söyleyeceğim. Acaba uyuyan güzeli uyandırmadan şöyle ince ince... ...şöyle havalı havalı bir şey mi yapsak? Tabii tabii, şişt. Bana bak, kucakçılık. Yok ya, kaldırız şimdi. Daha ver. Vay tamam. yazık, günah ya. Hop hopçuluk ya, hadi. Hadi, hadi. yüklen, yüklen. <gülüyor> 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 -çuluk. Hop hopçuluk. Hop <laughs> hopçuluk. Siz O zaman ben de üstünü örteyim de... ...belki biraz seni uyurken seyrederim. <laughs> Al alacağım mı bu, bu. Hop, hop, bizde de var yani. Neyimiz eksik? Ben. <gülüyor> <gülüyor> <Hoş>. evet. <laughs> evet ya. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul i̇ki yaka, iki kıta. İstanbul 7 Tepe, tepe, tepe. İstanbul içi beni dışı seni Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük